Karımın İstanbul'dan yazdığı mektup. Canım, uzandığım yerde yazıyorum, yorgunum pek. Aynada yüzümü gördüm adeta yeşil. Havalar soğuk, yaz gelmeyecek. Haftada 30 liralık odun lazım. Başa çıkılır gibi değil. Sofada demin iş görürken battaniyemi aldım sırtıma. Camlar, çerçeveler kırık, kapılar kapanmıyor. Burada barınmamız imkansız artık. Taşınmalı, ev yıkılacak üstümüze. Kiralar da pahalı mı pahalı. Sana bunları ne diye anlatırım? Üzüleceksin. Derdimi kime dökeyim? Kusura bakma. Isınsa, iyice ısınsa ortalık ama hele geceler. Bıktım usandım üşümekten. Rüyalarımda Afrika'ya gidiyorum. Cezayir'deydim bir sefer. Sıcaktı. Alnımı bir kurşun deldi. Bütün kanım aktı ama ölmedim. Bana bir hal geldi. Çok ihtiyarladığımı hissediyorum. Halbuki biliyorsun, henüz kırkıma basmadım. Çok ihtiyarladığımı hissediyorum, söylüyorum da, söyleyince de kızıyorlar, konferans dinliyorum herkesten. Her neyse, bu bahsi kapat. Paraguay halk türkülerini çaldı radyo. Bunlar dikenli bir yaprağın üzerine aşkla, güneşle, insan teriyle yazılmış. Acı da, umutlu da. Bayıldım Paraguay türkülerine. Adviye'den mektup aldım. Beni çok göresi gelmiş. Beni hiç unutamıyormuş. Şaştım da kaldım. Yıllardır sen memleketten gittin gideli ne kapımı çaldı ne bir haber yolladı hatta. Hatta sokakta karşılaştık bir bayram sabahı, başını çevirip geçti. En yakın arkadaştık. Ama arkadaşlık ağaca benzer. Kurudu mu yeşermez artık. Ben cevap yazmadım. Niye yarar? Evime bile gelse şimdi söyleyecek lakırdım yok. Düşmanlığım da yok elbet. Otursun güle güle, zengin bir koca bulmuş. Hastalıklı bir şeymiş adam, manyağın biri. Halbuki Adviye ne canlı kadındır. Gidip baktım oğlumuza. Pembe kumral uyuyor mışıl mışıl. Yorganı açılmış, örttüm. Bir kara haber de verdi bu akşam radyo. İrene Joliot-Curie ölmüş. Daha gençti. Yıllar var. Bir kitap okudumdu. Ölenin anası üstüne yazılmış. Bir yerinde iki kız çocuğundan bahseder. Satırlar gözümün önüne geldi. Sarışın iki Yunan heykeli gibi der. İşte bu çocuklardan biri öldü. Bilmem ki nasıl anlatsam. Büyük bilgin, büyük adam ama şimdi lösemiden ölen o sarışın kız çocuğu da. Bu ölüm bana çok dokundu. İrene Joliot-Curie için ağladım bu akşam.
Ne tuhaf. İren deselerdi, İren. Öldüğün zaman deselerdi, İstanbullu bir kadın hem de hiç tanımadığın ağlayacak arkandan deselerdi, şaşardı. Kocası geldi aklıma. Bir mektup yazsam, başsağlığı dilesem diye düşündüm. Adresini bilmiyorum ama Paris, Frédéric Joliot-Curie desem gider miydi? Bir de Fransız yazarı öldü. Gazetede okudum. Adını bile duymamışımdır. Çok ihtiyardı zaten. Üstelik de egoist, sinik, cenabet herifin biri. Her şeyle alay etmiş ömrü boyunca. Hiçbir şeyi, hiç kimseyi sevmemiş. Bir köpeklerle kedileri ama yalnız kendininkileri. Mülakat vermiş ölmeden birkaç gün önce. Ölümü alaya alıyor aklınca ama belli dehşetli de korkuyor. Resmi de var. Büyük annemizi erkek yap. Tepesine bir takke koy işte herif. Korkunç bir yalnızlık içinde sıska bir ihtiyar. Ona da acıdım. Belki büyük annemize benzediğinden, belki de yalnızlığına. Acıdım ama aynı acıma değil elbet. Acıyorsun İren Kürü'ye, çocuklarını düşünüyorsun, kocasını ama daha çok dünyaya acıyorsun, büyük bir insan öldü diye. Sana bir müjdem var. Okumayı öğreniyor tembel oğlun. Ebeyi söktü kerata. Tut, koş, kitap, kalem, çanta. Mükemmel değil mi? Her harfi bir şeye benzetiyor. A bir evmiş, B göbekli bir adam, T bir keser. Ödüm kopuyor tembel olacak diye. Hep ona iş yaptırmak istiyorum. Kız olsaydı kolaydı. Kadınların her yaşta her iş gelir elinden. Ama 5 yaşında bir oğlan ne iş becerebilir? Ah bir ısınsa havalar, ısınacak. Uzadıkça uzadı mektubum. Kendine iyi bak. Bana hemen cevap ver. Beni unutma. Bana hemen cevap ver. Akıllıdır münevver, nasıl olsa ne yapıp eder falan filan diye kendini avutma. Sensiz perişanım, beni unutma. Kendine iyi bak. Gözlerinden öperim canım. Güzel geceler. Kendine iyi bak. Bana hemen cevap ver. Dertlerimi aklında tutma. Unut. Beni unutma.